Kıbrıs tatlısı için önceden şerbetimizi kaynatıyoruz. üç su bardağı toz şeker aldım içine. üç buçuk su bardağı su ve yarım limon ekledik. İyice karıştırıyoruz. Suyla şeker birbirini bulduktan sonra ocağa alıyoruz. Yalnız önceden şerbetini kaynatmamız lazım. Soğuması lazım bunun. Kek sıcakken dökülüyor soğuk su şerbet. Evet, şerbetimiz olmaya başladı. İçine bir paket toz vanilya ekliyoruz. Ocağın altını söndürüp ve bunu iyice karıştırıyoruz. Bunu iyice karıştırdıktan sonra soğumaya bırakıyoruz. Takipçilerim, bugünkü tarifim Kıbrıs tatlısı. Kıbrıs tatlısı için gerekli malzemeler: dört tane yumurta, bir su bardağı ceviz, bir su bardağı Hindistan cevizi, bir su bardağı galete unu, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı toz şeker, bir kabartma tozu. Evet, dört tane yumurtamızı alıyoruz. Bir su bardağı toz şekerle beraber çekiyoruz önceden. Evet, iyice çırptıktan sonra hemen sıvı yağımızı ekliyoruz. Tekrar bir daha bir çekmeye alıyoruz. Evet, kalan bütün malzemeleri ilave ediyoruz. Bir su bardağı Hindistan cevizi, bir su bardağı galete unu, bir su bardağı ceviz ve bir tane karbonatımızı ekliyoruz. Tekrar geçiriyoruz. Evet, kekimiz oldu ve bunu alıyoruz. Önce tepsimizi yağlamıştık ve harcımızı döküyoruz. Harcımızı tamamen döküyoruz. Ziyan olmasın. Tamamen döküyoruz. Evet. Şu şekilde gezdiriyoruz her tarafa tepsine. Ve bunu iki yüz dereceli fırında on dakika pişiriyoruz. Piştikten sonra soğuk şerbetini ilave edeceğiz. Eşit şekilde gezdiriyorum.
Evet, iki yüz dereceli fırına atıyoruz kekimizi. Evet, kreması için, Kıbrıs kreması için bir litre sütümüzü tenceremize alıyoruz. İçine bir su bardağı toz şeker ekliyoruz. Bir su bardağı nişastamızı ekliyoruz içine. Hepsini koymamız lazım. Ve bunu kısık ateşte yavaş yavaş karıştırıyoruz. Kıvamını bulduktan sonra iki paket krem şanti ekleyip çırpma telinden geçireceğiz. Evet. Kremamız kıvamını buldu. Ocağın altını kapatıyoruz ve krem şantiyle bu sefer karıştırıyoruz. Evet, kekimiz pişti. Hemen fırından alıyoruz. Kekimiz pişti. Fırını kapatıyoruz ve kekimizi alıyoruz. Güzel pişmiş. Bir kürdan yardımıyla bu şekil kekimizi deliyoruz. Daha çabuk şerbetini daha güzel alsın diye. Bismillah. Şerbetimizi ekliyoruz sıcak kekin üstüne. Evet, bütün şerbetimizi kekimizi ekledikten sonra ve başlıyoruz kremamızdan. Kremamızı ve şey krem şanti ile beraber güzelce yapacağız. Evet, kremamızın içine iki paket krem şanti ekliyoruz ve çırpma telinden geçiriyoruz. Etrafını topluyorum. Güzelce çırpma telinden geçiriyoruz. Evet. Kremamızı çektik ve tasamızın üstüne döküyoruz.
Kaşık yardımıyla yavaş yavaş kremamızı ekliyoruz. Bütününü ekliyoruz. Bütününü ekledikten sonra güzelce hemen gezdiriyoruz eşit şekilde. Gerçekten çok güzel bir tatlı. Ben kendim bayılıyorum bu tatlıya. Tadı da çok güzel, kıvamı da güzel oluyor. Ve çok da basit. Her bayramda bu tatlıyı yaparım mutlaka. Vazgeçilmez bir tatlı. Evet, eşit şekilde gezdirdikten sonra üstüne Hindistan ceviz tozunu döküyoruz. Evet. Hindistan ceviz tozunu da iyice her tarafına eşit şekilde döküyoruz. Soğuduktan sonra bunun süsleme işlemine geçeceğiz. Süsleme işleminden sonra sunum yapıyoruz. Bu kadar. Bu kek biraz soğuduktan sonra buzdolabına alıyoruz. Evet sevgili takipçilerim, Kıbrıs tatlımızı aldık dolaba, iki gün beklettik ve şu an sunum için kesiyoruz. Baya güzel kıvamını bulmuş. Evet. Şimdi süslemesine geçeceğim. Süslemesi için şöyle azar azar dökeceğim. Biraz döktüm kenara ama kötü oldu.
Evet. Evet sevgili takipçilerim. Şimdi sunumuna geçiyoruz. Sunumu için buradan alıyorum. Zaten harika olmuş. Şöyle meyvelerle süslemek istiyorum. Şu şekil. İstediğiniz süs yapabilirsiniz. Evet sevgili takipçilerim, yaptığımız Kıbrıs tatlısını yaptık ve sunumunu hazırladık. Çok harika gözüküyor. Bayağı da güzel kıvamını almış. İki gündür dolapta bekliyordu. Evet sevgili takipçilerim, bugünkü videom bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.